Merhaba, hoş geldiniz. Bu haftaki haberlerin yeni bölümüyle karşınızdayım. Hemen videonun başındaki notlarımı geçeyim. Ondan sonra videoya başlayalım. Telegram duyuru kanalımız var. Buraya davetlisiniz. Burada uzun video, kısa video, canlı yayın bildirimlerini paylaşıyorum. Bunun yanı sıra ürün kampanyalarını paylaşıyorum. Instagram'dan beni takip edebilir, doğrudan soru sorabilirsiniz. Olabildiğince cevaplamaya çalışıyorum. Bunun yanı sıra yine forumumuz var. Forumumuz üzerinden sorularınızı sorabilirsiniz. Bunları söyledikten sonra hemen videoya başlayalım. İlk haber S yirmi altıdan, daha doğrusu Exynos iki bin altı yüzden. Önceki haftalarda konuştuğumuz bir konu. Exynos iki bin altı yüzün S yirmi altı serisinde olabileceğine dair düşüncemi ifade etmiştim. Buna dair bir haber var. Haberde S yirmi altı Pro, yani düz modeli yerine geçecek model ve S yirmi altı Edge'de Exynos iki bin altı yüzün kullanılabileceği söyleniyor. Yalnız geçen hafta S yirmi altı Edge'de Snapdragon sekiz Elite ikiyi gördük. Benchmark sonuçları ortaya çıktı. Bu sebepten ötürü S yirmi altı Edge'de de biz sekiz Elite ikiyi görebiliriz. Ancak S yirmi altı Pro'da, yani S yirmi altıda düz modelde Exynos iki bin altı yüzü görme ihtimalimiz var. Bu işlemci Samsung'un iki nanometre üretim sürecinde üretilecek. Kasım civarında bu işlemcinin üretime başlaması bekleniyor. Bu sebepten ötürü S yirmi altı serisine yetişebileceği ifade ediliyor. Şunu açık açık söylemek lazım. Ben Exynos iki bin altı yüzden umutluyum. Ben S yirmi altıdan saf kas gücünü, sekiz Elite iki ile başa baş yarışmasını falan beklemiyorum. Ancak enerji verimliliği konusunda ciddi şeyler bekliyorum, onu söylemek lazım. sekiz Elite bir ile sekiz Elite iki arasında bir güç sunar veya sekiz Elite seviyesinde olsun, illa hani arasında da olmasına gerek yok. Ama pil konusunda, enerji verimliliği konusunda çok ciddi bir şey vaat ederse, sunarsa Exynos iki bin altı yüz niye olmasın? Bir de güzel bir fiyatla özellikle Türkiye'de sunulursa, fiyatlandırılırsa Exynos iki bin altı yüz bence hiçbir şekilde sorun değil. Benim bu dediklerim gerçekleşirse S yirmi altı Pro, yani düz S yirmi altı Türkiye'de tutacaktır. Hele hele bir kamera geliştirmesi vesaire gelirse, şöyle geriye dönüp baktığımızda düz modeller arasında Pro düz model olarak sayıldığı için en çok tutan modellerden birisi de olabilir. S yirmi üç bildiğiniz gibi Türkiye'de çok fazla tutmuştu. Onu da ben geçebileceğini düşünüyorum. Kamera yenilemesi gelirse, Exynos iyi bir şekilde gelirse, bunları bu şartları koymak gerekiyor. Bir kronik sorunu olmadığı sürece her mal alınır. Yeter ki iyi fiyata satılsın. Burada bütün mesele fiyat. Yoksa bugün hani siz şöyle söyleyeyim. S yirmi altı Ultra'da kamera güncellemesi mi istersiniz? Okkalı bir kamera güncellemesi. Yardımcı kameralar olsun, ana kamera olsun. Yoksa aynı kameralar devam etsin, sekiz Elite iki ile mi gelsin isterseniz? Ben çoğunluğun kamerayı, çoğunluğun bataryayı tercih edeceğini düşünüyorum. Çünkü sekiz Elite ezici bir çoğunluğa fazla fazla yetecek bir işlemci. Yetmeyecek, ben illa işlemciyi tercih ediyorum diyecek insan sayısı çok azdır. Bu sebepten ötürü hani Exynos'un çok verimli olması gerekiyor. Batarya konusunda iyi olması gerekiyor. Bunun yanı sıra bir kamera geliştirmesi de gelirse S yirmi altı Pro'da, bir de Türkiye'de iyi fiyatlandırılırsa, ki ben iyi fiyatlandırılabileceğini düşünüyorum. Ha S yirmi beş o kadar iyi fiyatlandırıldı mı, o tartışma konusu. Bunlar bu şartlar sağlanırsa S yirmi altı Pro Türkiye'de iş yapar. Edge modelde ben Snapdragon'a devam edeceklerini, bu modele Exynos işlemci gelmeyeceğini düşünüyorum. Bunda ayrıca not düşmüş olayım. Ama zaten ben ince cihazlara çok fazla sıcak bakmıyorum. Bunu da fırsattan istifade söylemiş olayım burada. Bir sonraki haberimiz Apple'dan iPhone on yedi e'den. iPhone on yedi e tarafında tahmin edebileceğiniz sızıntılar var. Nedir bu sızıntı? Bu cihaz Apple'ın A on dokuz işlemcisiyle gelecek. on altı e'deki A on sekiz tam manasıyla bir A on sekiz değil.
G P U tarafında kısılma var. Aynı meselenin A on dokuzda da iPhone on yedi e'de de olmasını bekleyebiliriz. G P U tarafında hatırı sayılır bir kısılma, güç düşüşü görebiliriz. Ancak şöyle bir durum var. Hani siz gerçekten zaten çok güçlü G P U istiyorsanız orada iPhone'da para ayırmanız gerekiyor. Ancak C P U tarafına bakarsak bugün hani elimizde iPhone on altı e örneği var. C P U gerçekten çok güçlü. Geekbench sonuçlarına baktığımızda da bunu rahatlıkla görebiliyoruz. Bu sebepten ötürü hani kullanıcı kitlesi düşünüldüğünde G P U'nun kısılması A on dokuzda bir problem teşkil etmeyecektir. iPhone on altı e'de ve A on sekizde, onun A on sekizinde teşkil etmediği gibi. Bunun yanı sıra sızıntılar arasında hani daha iyi bir kamera, daha iyi bir ekran, buna dair sızıntılar yok. Bunların geliştiricilerine dair bir söylenti yok. iPhone on altı e ile benzer, hatta aynı olacağını düşünüyorum. Bunu söylemek gerekiyor. on yedi e'de biz muhtemelen sadece işlemci güncellemesi göreceğiz. Ben gerçekten diğer hiçbir konuda öyle ciddi bir geliştirme, hatta geliştirme beklemiyorum. Onu söylemek lazım. Çünkü biz bunun bir örneğini S E iki ile S E üç arasında görmüştük. S E üç dediğimiz cihaz S E ikinin işlemci güncellemesi yapılmış, RAM'i arttırılmış hali. Bu sebepten ötürü bu on altı E on yedi E geçişi örneği olmayan, görülmemiş bir geçiş değil. Beklentiniz varsa beklentilerinizi çok yükseltmemenizi tavsiye ederim. Bir rapora göre Amerika'da iPhone S E'nin satışları yüzde beş civarında pay alırken iPhone satışlarından iPhone on altı E'de bu değer yüzde on bir olmuş. Yani Amerika'da iPhone on altı E tutmuş. Bunu globale de uyarlayabiliriz. iPhone on yedi E de yine aynı benzer fiyatta gelirse aynı başarıyı yakalayacağını düşünüyorum. Bunun yanı sıra iPhone standartları düşünüldüğünde iPhone on altı e'nin Türkiye fiyatı da bence fena değil. Elbette hani siz bunu Android rakipleriyle kıyaslarsanız çok da rekabet şansı bence yok. Ama iPhone standartlarında iPhone isteyen biri için kırk bin T L'ye, kırk bir bin T L'ye siz gerçekten çok güçlü bir cihaz alıyorsunuz. iOS'ta sekiz gigabayt RAM alıyorsunuz. Öyle veya böyle bir kamera alıyorsunuz ve iyi bir pil alıyorsunuz. Gerçekten iyi bir pil alıyorsunuz. Bu sebepten ötürü on altı E Türkiye standartlarında da aslında fena fiyatlandırılmıyor. iPhone isteyenler için bunu söylemek lazım. Aynı durumun ben on yedi E'de de geçerli olacağını düşünüyorum yine Türkiye'de de. Şimdi bir sonraki haberimiz iPhone on sekiz serisinden. iPhone on sekiz serisinde kamera tuşunun kaldırılacağı söyleniyor. Bildiğiniz gibi bu tuş iPhone on altı serisine gelmişti. iPhone on yedi serisinde de muhtemelen olacak ama on sekiz serisinde kullanılmaması dolayısıyla bu tuşu görmeyeceğiz. Zaten hani ben Apple'ı sevenlerin bile bu tuşu öyle çok övdüğünü görmedim. Kullanım olarak da çok pratik bir tuş değil de kaldırılması yüksek ihtimal gibi görünüyor. Aykırı bir sızıntı gelmezse bunun bu şekilde olacağını kabul edebiliriz. iPhone on sekiz demişken iPhone on yedinin tanıtımına çok az bir vakit kaldı. dokuz Eylül'de bu cihazların tanıtılması bekleniyor. iPhone on yedi yaklaştıkça iPhone on sekiz tarafındaki sızıntılar da artıyor. Bir haber diyor ki iPhone on sekiz serisinde Air, Pro, Pro Max ve Fold modeli olacak. Bunun yanı sıra on sekiz serisine dahil olacak şekilde iPhone on yedi e modeli olacak. Bu şu anlama geliyor. Biz düz modeli iPhone on sekizlerde görmeyeceğiz. Bir başka haberde diyor ki hayır, düz modelde iPhone on sekiz serisinde olacak. Ben düz modelin kesinlikle kalkacağını düşünmüyorum on sekiz serisinde. Düz modellerin çok ciddi bir alıcı kitlesi var. Bu inkar edilemez bir gerçek. Bu cihazlar altmış hertz'e devam etse, bu cihazlar iki kamerayla da devam etse, bu cihazlar sadece işlemci güncellemesi, sadece RAM güncellemesi almaya da devam etse, on sekizde bu şekilde çıksa ben yine çok ciddi bir alıcı kitlesi olacağını düşünüyorum. Bu sebepten ötürü on sekizlerde biz düz modeli, on dokuzda yirmide düz modeli görürüz. Ve şunu da söylemek lazım. Biz bu modellerde ben iPhone on dokuz modelinde bile düz modelde yüz yirmi hertz'i göreceğimizi düşünmüyorum. Bak hani daha on yediyi görmedik. on sekiz on dokuz nerede diyebilirsiniz. Ben on dokuz modelinde bile yüz yirmi hertz'i göremeyeceğimizi düşünüyorum açık konuşmak gerekirse. Çünkü insanlar bundan memnun. Ortalık yüz yirmi hertz dolmuşken, hani en ucuz cihazda bile yüz yirmi hertz varken düz iPhone alıcıları bundan rahatsız olmuyor. Tabii ki Apple'ın animasyonlarının iyi olması da hani bunda bir etken. Kullanıcılar rahatsız olmuyor. Bu cihazlar çok satıyor. Apple niye bunu yüz yirmi hertz'e çıkarsın? Niye bu cihazı Pro'lara bir rakip olarak ortaya koysun? Koymayacaktır. Düz modeller her zaman için kendi sınıfında kalacaktır. Benim düşüncem daha biz çok uzun bir süre düz modellerde altmış hertz ekranı görmeye devam edeceğiz. Bana soranlar olacaktır on yedi serisinde yüz yirmi hertz gelir mi diye, bekleyeyim mi diye. Çünkü mesela bugün iPhone on altı altmış bin T L'ye satılıyor. İnsanlar bekliyor ki iPhone on yedi yetmiş bin T L'ye satılsın, yüz yirmi hertz ekranla gelsin. E Pro al, on altı Pro al. E o seksen seksen beş bin T L civarında satılıyor. Bütçesi de yetmiş bin T L civarında geziniyor. Ben on yedide yüz yirmi hertz beklemiyorum, on sekizde beklemiyorum, on dokuzda da beklemiyorum. Düz modellerden yüz yirmi hertz'i beklemeyeceksiniz arkadaşlar. Hani bu modeller bu şekilde gidecektir diye düşünüyorum. Şimdi bir sonraki haberimiz Xiaomi'den, Xiaomi'nin on altı serisinden. Pro modelin küçük ekranda versiyonunun geleceğini birçok kez söylemiştim. Hatta birkaç kez ismi de konuşulmuştu. Bazı haberlerde büyük modelin Xiaomi on altı Pro Max, küçük modelin Xiaomi on altı Pro olacağı şeklinde bir söylentiler vardı. Bu sefer de deniyor ki büyük model on altı Pro olacak, küçük model on altı Pro Mini olacak. Bu on altı Pro Mini isimlendirmesi bana biraz daha olası geliyor. Bunu söylemek lazım. Aslında burada konuşmamız gereken şey isimlendirme değil. Bu Pro Mini modelin altı nokta üç inç ekranda ve altı bin üç yüz miliamper pille geleceği söyleniyor. Şunu söylemek lazım. Böyle cihazlara ihtiyaç var. Apple'ın Pro serisine rakip amiral gemisi segmentinde küçük ekranlı büyük pilli kaliteli cihazlara ihtiyaç var. Vivo X iki yüz Pro Mini mesela bunun güzel örneklerinden birisi. X iki yüz F'den bahsetmiyorum. X iki yüz Pro Mini'den bahsediyorum. Ancak şöyle de bir durum var. Mesela X iki yüz Pro Mini globale çıkmadı. Ben globalde bir yerde görmedim. Hani gör, çıktıysa da Türkiye'de çıkmadı en azından. Ben Xiaomi on altı Pro Mini'nin de globale çıkacağını düşünmüyorum. Çünkü zaten Xiaomi'nin Pro modelleri globale çıkarmak gibi bir huyu yok. on üç Pro'da o iş bitmişti. on dört serisinde, on beş serisinde biz sadece düz model ve Ultra'yı gördük. on altı serisinde de aynı şekilde ben sadece düz modeli ve Ultra modeli göreceğimizi düşünüyorum. Bunun yanı sıra Ultra modelde mesela çok kez söyledim. Tekrar tekrar söylemek istiyorum. yedi bin miliamper pil miktarı telaffuz ediliyor. Ama biz bunu globalde altı bin beş yüz miliamper olarak görebiliriz. Çünkü bu Xiaomi'nin veya diğer Çinli firmaların yapmadığı bir şey değil. Bunları hesaba katarak bu cihazları bekleyin. Ancak hani şöyle bir durum var. Ya yedi bin miliamper yerine altı bin beş yüz miliamperle geldi diye Ultra modelden vazgeçilir mi? Ya Xiaomi almaktan vazgeçilir mi? O ayrı bir tartışma konusu. Burada sadece hani meseleyi konuşmak adına konuşuyorum ben. Şimdi beklendiğini düşündüğüm modellerden bir diğer ikisi Xiaomi on beş T ile on beş T Pro. Bunların global fiyatlarına dair bir sızıntı var. on beş T'nin on iki iki yüz elli altısının altı yüz kırk dokuz, on beş T Pro'nun iki yüz elli altı gigabaytının sekiz yüz euro olacağı söyleniyor. beş yüz on ikisinin de keza dokuz yüz euro olacağı söyleniyor. Türkiye'de on dört T Pro için ne fiyat gördüyseniz bunun biraz daha üstünü düşünün on beş T Pro için. Çünkü dolar hani ufaktan ufaktan sürekli artıyor. Bu ürünlerin çıkacağı vakitte ne olacağı bilinmez. Bugünün on dört T Pro fiyatlarına bakarak buralarda çıkar diye düşünmeyin.
Mesela bugün on dört T Pro'nun beş yüz on ikisini otuz sekiz bin otuz dokuz bin T L'ye bulabiliyorsunuz. Siz on beş T Pro için bir kırk beş bin T L'yi düşünün derim. Bunun aşağısı bana biraz şu anki durumlar dolayısıyla biraz zor geliyor. Şimdi bir diğer sevilen seri Redmi Note Pro serisi. Redmi Note on beş Pro ve Redmi Note on beş Pro Plus Çin'de tanıtıldı. Redmi Note on beş Pro MediaTek Dimensity yedi bin dört yüz Ultra, Pro Plus modeli de yedi S Gen dört işlemcisiyle geliyor. Bu yedi S Gen dördü konuşacağız ama şimdi burada da söyleyeyim. yedi S Gen üçün yüzde yedi C P U ve G P U tarafında daha güçlüsü. Her iki cihazda da yedi miliamper pil bulunmakta. Pro modelde kırk beş watt, Pro Plus modelde doksan watt hızlı şarj desteği var. Globalde bu rakamlar, bu sayılar değişebilir. Bunun yanı sıra Pro Plus için globalde altı bin beş yüz miliamper pil olacağı söyleniyor. Hızlı şarjının da yüz watt olacağı söyleniyor. Buna dair bir haber de zaten var. Bunun yanı sıra kamera tarafında Pro modelde L Y T altı yüz sensörü var. Bu sensör bir bölü bir nokta doksan beş inçlik bir sensör. Pro Plus modelinde Light Fusion sekiz yüz var. Bu da bir bölü bir nokta elli beş inçlik bir kamera sensörü. Yalnız şunu söylemek lazım. Yine globalde biz farklı kamera sensörlerini, farklı kamera kurulumlarını Pro ve Pro Plus modelde görebiliriz. Hatta yanlış hatırlamıyorsam bir yerde iki yüz megapiksellik bir sensörle geleceğini de okumuştum. Bugün Türkiye'de satılan Redmi Note on dört Pro Plus'a da bakarsak iki yüz megapiksellik Samsung'un H P üç bir bölü bir nokta dört inçlik sensörüyle satılıyor. Burada da hani aynı kamera sensörü bile kullanılabilir. Onu söylemek gerekiyor ve bu iyi bir sensör. Buna hiçbir itiraz yok. Bunun yanı sıra Redmi Note on üç Pro serisiyle birlikte ben Note Pro serilerinin Türkiye'de iyi fiyatlandırılmadığını düşünüyorum. Redmi Note on üç Pro için de böyle, Redmi Note on dört Pro için de böyle, Pro Plus'ları için de böyle. Hatta bir ara Redmi Note on üç Pro Plus Xiaomi on üç T ile yarışıyordu fiyat olarak. Şu anda da Redmi Note on dört Pro Plus yirmi yedi bin T L'ye satılıyor. E siz bakıyorsunuz Xiaomi on dört T var zaten yirmi sekiz bin, yirmi dokuz bin T L'ye. Hadi sizin gönlünüz olsun yirmi dokuz bin T L'ye. Snapdragon yedi S Gen üç diyorsunuz. Bir diğer tarafta MediaTek Dimensity sekiz bin üç yüz var. Çok daha güçlü bir işlemci var. Ve siz hani Redmi yerine T serisini alıyorsunuz. Bu iki cihazı kıyaslamanın çok da anlamı olmadığını söylemeye gerek yok. Çok ezici bir çoğunluk Xiaomi on dört T'yi tercih edecektir. Kaldı ki hani mesela Redmi Note on dört Pro Plus yirmi yedi bin T L'ye satılıyor diyoruz. beş altı bin lira oynarsanız çok farklı cihazları da alabiliyorsunuz. Onu söylemek lazım. Bu sebepten ötürü ben Redmi Note on beş Pro'nun ve Pro Plus'ın da Türkiye'de iyi fiyatlandırılabileceğini düşünmüyorum. İnternette bu cihazların düşük fiyatlarını görüyor olabilirsiniz. Onlara dikkat edin. Bunlar ithalatçı garantili. İthalatçı garantili cihazlarda çok absürt bir fiyat farkı olmadığı sürece tavsiye etmiyorum. Bunun yanı sıra çok absürt bir fiyat farkı da olursa da hani orada bir şeyi aramak gerekiyor. Onu da söylemek lazım. Hani bir şey var mı acaba bu cihazda? Çünkü buna dair haberleri vakti zamanında konuşmuştuk diye hatırlıyorum. Redmi Note on iki Pro beş G modeli Türkiye'de mesela çok revaçtaydı. Onda farklı şeyler okumuştum. Farklı şeyler söyleniyordu. Bu ithalatçı garantili cihazlarda bazı sorunlar olduğuna dair, kayıt meselesine dair. Hani kimseyi zan altında bırakmak istemiyorum ama bunlar konuşulan meselelerdi. Bu sebepten ötürü hani Türkiye garantili fiyatlarını ben ele alıyorum. E siz bunun Türkiye garantili fiyatlarını ele aldığınızda Xiaomi on dört T'ye tosluyorsunuz. Orada da Redmi Note on dört Pro Plus'ın bir anlamı yok. Aynı senaryonun Redmi Note on beş Pro Plus'ta da gerçekleşeceğini düşünüyorum. Şimdi bir sonraki haber Pixel on serisinden. Geçtiğimiz haftalarda Pixel on serisini ara sıra konuşmuştuk. Bu ürünler sonunda tanıtıldı. Pixel on, Pixel on Pro, Pixel on Pro X L ve Pixel on Pro Fold adında dört tane cihaz tanıtıldı. Saat, kulaklık vesaire falan filan vardı. Onları hiç konuşmaya gerek yok. Zaten ben konuşmuyorum. Bu cihazların tartışmasız en önemli özelliği üç nanometre T S M C üretim sürecinde üretilen Tensor G beş. Normalde Tensor'lar Samsung üretimiydi. Tensor G dört de Samsung'un dört nanometre üretim sürecinde üretilen bir işlemci. Tensor G beş üç nanometre T S M C ile geliyor. Yalnız şöyle bir durum var. Tensor G dörtte Exynos beş bin dört yüz modem vardı. Tensor G beşte de Exynos beş bin dört yüz modem var gibi duruyor. Yine birkaç yere baktım, Exynos beş bin dört yüz modem gözüküyor. Bunun gerçek hayat performansını bir görmek lazım. T S M C üretiminin ne getirdiğini görmek lazım. Ne getirdiğini görmek lazım diyorum. Benchmark sonuçları da ortaya çıkmış. Geekbench altıda Tensor G beş iki bin üç yüze altı bin dört yüz skor almış. C P U bakımından bunlar sekiz Gen üçe nispeten yakın, sekiz Gen ikinin üstünde skorlar. Saf Android ile birlikte düşünüldüğünde çok çok akıcı bir deneyim elde edeceğiniz bir gerçek. Google'ın Pixel'lerinin hani kamerasını, videosunu zaten hani bunları konuşmaya gerek yok. Önemli olan mesele pil konusu. Eğer pil konusunu, pil verimliliğini, enerji verimliliğini çok ciddi manada geliştirmişlerse Pixel'lerin alıcı kitlesi bu güç meselesini çok fazla kafaya takmayacaktır. Zaten hani bunlar saf Android, bunlar akıcı çalışıyor ve zaten ortada güçsüz bir işlemci yok. sekiz Gen ikinin üstünde diyorsunuz, sekiz Gen üçe yakın diyorsunuz. En azından C P U bakımından. Ortada zaten güçsüz bir işlemci yok. Zaten bu cihaz çok akıcı çalışacaktır saf Android ile birlikte. Önemli olan mesele bu cihazın pil tüketimi nasıl olacak? Bunu da hani testlerde görmek gerekiyor. İşlemci bu cihazların tartışmasız en önemli kısmı ama diğer noktalarına da bakmak gerekirse Apple'ın MagSafe'ine karşılık Pixel Snap adında bir özellik bu cihazlara gelmiş. MagSafe'in Google karşılığı. Pixel on ve Pixel on Pro'da Q I iki, bunu Qi iki diye okuyanlar da var. Bu versiyonu destekliyor ve on beş watt kablosuz hızlı şarj desteği var. Pixel on Pro X L modelinde iki nokta iki versiyonu var. Burada yirmi beş watt kablosuz şarj edilebiliyor. Fold modelinde de iki versiyonu var. Orada da kablosuz şarj hızı on beş watt. Kamera tarafına kısaca değinmek istiyorum. Pixel dokuzun ana kamerası Pro ve X L ile aynıydı. Burada on modelinde çok ciddi bir düşüş yaşanmış. Pixel on modelinde kırk sekiz megapiksellik bir bölü iki inç boyutunda bir kamera sensörü bulunuyor. Pixel dokuz modeline baktığınızda bir bölü bir nokta otuz bir inçlik bir sensör var. Arada bariz bir sensör boyutu farkı var. Biz bunu kamera tarafında ciddi bir düşüş olarak ele alabiliriz. Sırf bu konu bile hani Pixel dokuzu elemek için bir sebep olabilir. Zaten hani fiyata da baktığımızda Pixel on ile on Pro arasında öyle ciddi bir fiyat farkı yok. Bu da bir gerçek. Pil tarafına bakarsak Pixel onda dört bin dokuz yüz yetmiş, on Pro'da dört bin sekiz yüz yetmiş, X L modelinde beş bin iki yüz miliamper, Fold modelinde beş bin on beş miliamper pil bulunuyor. Fold modelinden bahsetmek gerekirse Qi'nin Q I'nin ikinci versiyonunu desteklediğini, iki nokta ikiyi desteklemediğini söyledik. Bu cihaz I P altmış sekiz ile gelen ilk katlanabilir model. Karşılaştırma olması bakımından Fold yedi I P kırk sekiz ile geliyor. Yani Pixel Fold toz bakımından daha dayanıklı bir cihaz. Fold'da bahsedilmesi gereken bir diğer konu ağırlık ve kalınlık. Açıkken beş nokta iki, kapalıyken on nokta sekiz milimetre kalınlığa sahip. Ağırlığı da iki yüz elli sekiz gram. Bu değerler katlanabilir cihazlar içerisinde iyi değerler değil. Yine karşılaştırma olması bakımından Fold yedi ile kıyaslarsak Fold yedi açıkken dört nokta iki, kapalıyken sekiz nokta dokuz milimetre ve ağırlık olarak iki yüz on beş gram. Ağırlık konusunda ciddi bir fark var. Keza kalınlık meselesinde de ciddi bir fark var. Burada Pixel'in geride kaldığı bir gerçek, ancak Fold yedide dört bin dört yüz miliamper pil var. Bu tarafta beş bin on beş miliamper pil var. Ancak hani bu Pixel'i aklayan bir mesele mi derseniz değil.
Çünkü Honor Magic V beşe bakarsanız Fold yedi ile neredeyse aynı kalınlıkta, hatta daha ince bir cihaz dersek orada beş bin sekiz yüz miliamper pil var, beş bin sekiz yüz elli miliamper, Çin versiyonunda altı bin miliamper pil var. Pixel Fold'un tasarımı iyi değil, bunu söylemek lazım. Kalınlık ve ağırlık bakımından iyi değil. Şimdi Pixel on sekiz yüz dolar, Pro bin dolar, Pro X L bin iki yüz dolar, Fold bin sekiz yüz dolar. Cihazlarda ciddi ilerlemeler var mı tartışılır. Hatta düz modelde ciddi bir kamera gerilemesi var diyebiliriz. Burada bütün olay Tensor G beşin ne yapacağı. Düz modeli eleyelim, hani düz modeli konuşmaya gerek yok. Pro ve Pro X L model için en önemli konu Tensor G beşin ne yapacağı. Bunu da görmek gerekiyor. Testleri yapılır. Bu işlemcinin pil ve termal performansı bu cihazların durumunu belirleyecek. Pikseller bu şekildeydi. Aynı kafa yapısı devam ediyor. Üstüne basa basa söylüyorum, bu cihazların durumunu Tensor G beş belirleyecek. T S M C'nin ne yaptığı belirleyecek. Bunun testleri yapılır, görürüz. Ona göre hani tekrar konuşur muyuz bilmiyorum. Bunları söyleyelim ve bir sonraki habere geçelim. Daha fazla pikseller üzerinde durmaya gerek yok. Şimdi geçtiğimiz haftalarda bir üreticinin, Çinli bir üreticinin on bin miliamperin üzerinde pile sahip bir orta segment telefonu tanıtacağı söyleniyordu. Bir sızıntı vardı. Realme bir paylaşım yapmış. Bu duyuruda on bin miliamperin üzerinde pile sahip bir telefonu tanıtacağını söylüyorlar. Detay yok. Detay için yirmi yedi Ağustos'u bekleyin diyorlar. Bir sonraki haberler videosunda bu telefonu konuşuruz. Ancak baştan şunu söylemek lazım. Bu cihaz globale çıkmaz. Türkiye'ye hiç gelmez. Ben hani olacağını geleceğini düşünmüyorum. Yine de teknolojiyi takip etmek açısından gelecek hafta konuşuruz. Ancak Türkiye'ye gelir mi beklentiniz olmasın. Ben geleceğini düşünmüyorum. Şimdi bu hafta tanıtılan modellerden birisi Honor Magic V Flip iki. Honor'un flip tarzında katlanabilir telefonu. Cihaz açıkken altı nokta dokuz milimetre, kapalıyken on beş nokta beş milimetre kalınlığında. Bunun yanı sıra ağırlığı iki yüz dört gram. Bu kasada beş bin beş yüz miliamper pil var. Bu pil seksen watt hızlı şarjla destekleniyor. Bunlar flip tarzındaki bir telefon için iyi değerler. Cihazın dış ekranı neredeyse çerçevesiz denilebilecek seviyede. Bu flip formunda telefon çıkaran üreticiler artık hani bu dış ekranı oldukça iyi yapıyorlar. Oldukça çerçevesiz yapıyorlar. Bu konuda üzerine konuşulacak bir mesele yok. Cihaz Snapdragon sekiz Gen üç işlemcisiyle geliyor. Bunu bir hani eksi olarak ele alabiliriz. Tabii ki global fiyatını görmek lazım. Ana kamerada bir bölü bir nokta dört inçlik iki yüz megapiksellik bir kamera var. Bu muhtemelen Samsung'un H P üç kamera sensörü. İyi bir sensör olarak bunu ele alabiliriz. on iki iki yüz elli altı olanı Çin'de yedi yüz altmış dolarla satışa çıkmış. Ancak siz bunu globale çıkarsa bu fiyatlarla beklemeyin globalde. Bu ürünün Türkiye'ye geleceğini düşünmüyorum. Bir ihtimal Türkiye'ye geldi diyelim. Türkiye'de iyi fiyatlandırılacağını düşünmüyorum. Bunu söylemek lazım. Ha, Honor Türkiye'de iyi fiyat yapıyor ama Flip özelinde Türkiye'de iyi bir fiyat beklemiyorum. Bunun yanı sıra zaten gelmeyeceğini düşündüğümü söylemiştim. Bu sebepten ötürü bu cihazı konuşmuş olduk. Güzel bir cihaz. Hani çok ama ultra süper harika. Mesela bir Magic V beş gibi bir cihaz değil bu. Onu söylemek lazım. Magic V beş hakikaten pil miktarıyla olsun, ağırlığıyla, kalınlığıyla olsun, sekiz elite işlemcisiyle olsun. Tamam, ayrı bir örnek, güzel bir örnek, gösterilecek bir örnek. Ama Magic V Flip iki güzel bir cihaz. Üzerinde çok fazla durulması gereken bir cihaz değil.
Şimdi geçen hafta Huawei Pura seksen Pro'yu ve Türkiye fiyatını konuşmuştuk. Hatta orada Pura seksen Ultra'nın Türkiye fiyatı da bir ara gözüktü. doksan sekiz bin T L civarı bir fiyatta geleceğini söylemiştim. Bu sefer Pura seksen Ultra Türkiye'de direkt satışa çıktı. doksan sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz T L'lik bir fiyat isteniyor bu cihaz için. doksan dokuz T L'lik bir ödeme yaparsanız siz bu cihazı seksen dokuz bin T L'ye alabiliyorsunuz. Watch G T beş Pro ve yüz watt hızlı şarj adaptörü yanında hediye geliyor. Başka kampanyalar da var. İlgiliyseniz satış sayfasından bakabilirsiniz. Geçen hafta Pura seksen Pro için ne konuştuysam aynısını Pura seksen Ultra için konuşabiliriz. İşlemci ve işletim sistemi bu cihazın çok ciddi eksikleri, öyle böyle eksiklikleri değil. Fiyatın başlı başına büyük bir eksi olduğunu zaten konuşmaya gerek yok ama şunu hani fiyatı şu şekilde tolere edersiniz. Bu S yirmi beş Ultra'ya on altı Pro Max'e rakip bir amiral gemisi veya onların sonrasına rakip Huawei'nin o segmentteki ürünü. Bu şekilde bakarsanız tamam fiyatı normalleştirirsiniz de bu şu gerçeği değiştirmiyor. Bu cihazın çok iyi kamerası var, çok iyi ekranı var, çok iyi malzeme kalitesi var vesaire vesaire de bu cihazın çok ciddi bir işlemci ve çok ciddi bir işletim sistemi sorunu var. Şunu samimi olarak söylemek istiyorum. Bu cihaz doksan sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz T L'de olsa, yüz binde olsa, yüz yirmi bin T L'de olsa, yüz on bin T L'de olsa veya seksen dokuz bin T L. Ben bu cihazın işlemcisini sineye çekebilirim. Çünkü işlemci, yani artık işlemciler çok güçlü. Siz bu cihazda çok iyi fotoğraf çekersiniz, çok iyi video çekersiniz, çok akıcı bir şekilde cihazı kullanırsınız. Ha ne olur? Oyunlarda amiral gemileri kadar olmaz. Ama zaten hani telefonu yüz bin T L fiyat verebilecek seviyedeyseniz oyun içinde ayrı bir cihaz alabilirsiniz diye düşünmek gerekiyor. Siz bu cihazı zaten bu cihazı alırsanız kamerası için alırsınız, Huawei'nin arayüzü için alırsınız vesaire vesaire. İşlemci ne kadar güçsüz olursa olsun bir güce sahip ve bu işlemci, açık konuşayım, ben sineye çekebilirim. İlla hani cihazı beğendiysem. Ancak burada sineye çekilemeyecek veya benim çekemediğim konu işletim sistemi. Geçen hafta da söyledim, şimdi de tekrar söyleyeyim. Bu cihaz M I U I on beş ile ve Android on iki ile geliyor. E hani biz bugün hani öyle veya böyle Google'u yüklüyoruz. Android A P K ile falan filan bir şeyleri yüklüyoruz da yarın uygulamalar Android on ikiyi desteklemediğinden olacak. Bu bugün olacak bir şey değil. Yarın olacak bir şey de değil. Hemen olacak bir şey de değil. Ama bir gün Android on ikiyi bu uygulamalar desteklemeyecek. Mesela ben size örneğini vereyim. Markasını vermeye gerek yok. Benim çekim yaptığım kameranın uygulaması Android on bir istiyor. Çok genel geçer uygulamalar Android sürümünü çok geriden alıyor. WhatsApp'tır vesaire vesaire. Bunlar Android sürümünü çok geriden alıyorlar herkese destek vermek için. Ama ne olursa olsun bu işletim sistemi meselesinin konuşulması gerekiyor. Dediğim gibi işlemciyi sineye çekebilirsiniz. Belli seviyede güce sahip bir ürün, bir işlemci ortada var. Huawei zaten yiyeceği dayağı yemiş işletim sisteminden. E yiyeceği dayağı yemiş, bundan daha fazla dayak yiyemez. Bu cihazları bu paraya alacak kişilerin profilleri de belli. Bir önceki Huawei P serisi cihazları alacak kişilerin profilleri de belli. O cihazların fiyatları da ortada. Huawei'nin çoktan HarmonyOS Next'e geçip Android ve iOS karşısında kendi işletim sistemini koyması ve buna uygulamaları geliştirmesi, geliştirtmesi gerekiyordu. Bu zaman alacak bir iş. Buna erken bir şekilde başlamaları gerekiyordu ki bugün ellerinde bir sermaye olsun. Ama hala globalde M I U I on beşi kullanıyorlar. Android'in özelleştirilmiş bir sürümünü kullanıyorlar. Tekrar tekrar söylüyorum. İşlemciyi sineye çekeriz. Çünkü işlemci güçsüz. Sadece güçsüz.
Ya varsın oyun oynamayın. Dediğim gibi siz bunu akıcı çalışır, akıcı kullanırsınız. İyi fotoğraf, iyi kamera çekersiniz. Kamerasında zaten söylenebilecek bir şey yok. Ama işletim sistemi meselesi, yazılım meselesi var veya yoktan ibaret. Yapabiliyorsunuz veya yapamıyorsunuzdan ibaret. Bunun bir ortası, idare eder tarafı yok. Madem ortada böyle bir sorun var, mesele tam olarak çözülecekti. Huawei kendi işletim sistemine geçecekti. Bugün ortada uygulama konusunda anlam ifade eden bir işletim sistemi olacaktı. Bakın gerçekten söylüyorum, işlemciyi bir şekilde sineye çekerdiniz. Belki yazılım meselesi çözülseydi o gün de biz işlemciyi konuşacaktık. Bu kadar amiral segmentte güçsüz işlemci olur mu diyecektik ama emin olun yazılım meselesinden çok çok daha tolere edilebilir bir mesele. Çünkü dediğim gibi zaten ortada belli seviyede güçlü bir işlemci var. Ama diğer tarafta yazılım tarafında yapabiliyorsunuz veya yapamıyorsunuz meselesi var. Var veya yok meselesi var. Bunun ortası yok. Bu sebepten ötürü bu cihazı hani üzerine çok fazla durmaya gerek yok. Biraz Huawei cihazlara dair bir konuşma oldu bu. Bu fiyatın absürt olduğunu tekrar tekrar söylemeye de gerek yok. Huawei Pura seksen Pro Türkiye'de doksan sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz T L'ye, doksan dokuz T L ödeme yaparsanız seksen dokuz bin T L'ye hediyelerle birlikte satışa çıktı. Hiçbir oluru yok. Bunu güzelleyenler neye göre güzelliyorlar? Neyine dayanarak güzelliyorlar? Hani, hani böyle büyük, böyle absürt sorunlar varken ve fiyatı da absürtken şimdi doksan sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz T L, bin beş yüz euro Avrupa'da da gayet absürt bir rakam. Bak bakın şunu söylüyorum. Amiral gemileri için de absürt bir rakam. Bunun ne kadar absürt bir rakam olduğunu şöyle söyleyeyim. Fold yedi iki bin euroluk bir cihaz, iki bin dolarlık bir cihaz. O Türkiye'de yüz bin liraya çıktı. E bu bin beş yüz euroluk bir cihaz doksan sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz T L'ye çıktı. Türkiye fiyatlandırması olarak da ortada bir absürtlük var. Bu sebepten ötürü Pura seksen Pro'nun ve Huawei'nin telefonlarının ve keza tabletlerinin, tabletlerini de hani bir tartışırız. Hadi tabletleri bir kenara bırakalım. Laptoplarını tartışmayız. Laptopları iyi, o konuda problemim yok. Ama telefonların gerçekten hiç elle tutulur bir tarafları yok. Bunu da hani bana Huawei telefonlar alınır mı diye soruyorsanız ben almam, tavsiye de etmem. Bunları söyledikten sonra bu Huawei meselesinin üzerine çok fazla durmaya gerek yok. Bu haftanın son haberi Qualcomm'dan Snapdragon yedi S Gen dört tanıtıldı. yedi S Gen üç üzerine C P U ve G P U'da yüzde yedilik bir güç artışı ifade ediliyor. Ben yedi S Gen üçe veya yedi S Gen ikiye sahip hiçbir cihazın Türkiye'de iyi fiyata satıldığını görmedim. yedi S Gen üçlü cihazlara örnek olarak Redmi Note on dört Pro Plus'ı örnek verebiliriz. yirmi yedi bin T L'ye satılıyor. O fiyatta siz neler neler alıyorsunuz işlemci olarak. Bizzat Xiaomi'nin ürünü Xiaomi on dört T'ye alıyorsunuz. Bu sebepten ötürü yedi S Gen ikide yedi S Gen üçte olduğu gibi ben yedi S Gen dörtlü cihazların da Türkiye'de iyi fiyatlara satılacağını düşünmüyorum. Siz böyle bir cihaz gördüyseniz, böyle bir işlemci gördüyseniz muhakkak o fiyat bandında daha güçlü işlemciye sahip benzer özellikleri bulunan bir cihaz var mı diye bakın. Niye ise bu S serisi işlemciye sahip orta segment telefonlar sadece Xiaomi özelinde değil, başka firmalar, başka markalar da var. Türkiye'de ve absürt fiyatlandırılıyorlar. Çok anlamsız fiyatlandırılıyorlar. yedi S Gen dördün de aynı durumda olacağını ben düşünüyorum. Bunları söyledikten sonra bu haftaki haberlerin sonuna geldik. Videonun başında söylediklerimi tekrar söyleyeyim. Telegram duyuru kanalına davetlisiniz. Video bildirimlerini, canlı yayın bildirimlerini burada paylaşıyorum. Ürün kampanyalarını, ürün duyurularını paylaşıyorum. Bunun yanı sıra Instagram'dan takip edebilir, doğrudan soru sorabilirsiniz. Olabildiğince cevaplamaya çalışıyorum. Bunun yanı sıra forumumuz var. Yine forumumuz üzerinden sorularınızı sorabilirsiniz. Bunları söyledikten sonra videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni desteklemek için kanalıma abone olabilir, bu videoyu beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda, canlı yayınlarda ve shortslarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.